Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kaldığımız yerden devam ediyorum. En son şuranın üstündeydik. Daha demin atladım. Bir daha çıkayım. Şimdi gideceğimiz yer arkadaşlar Hornet Adası. <clears throat> Bu adaya gideceğiz. Bu adada neler var inceleyeceğiz. Araba falan spawn etme yeri varsa eğer araba falan spawn edeceğiz. De şunu kapa. Araba falan spawn edeceğiz işte. Arabayla gezeceğiz komple Hornet Adası'nı. Öyle işte. Şimdi o zaman girelim adamıza. Hemen. 1, 2, 3 gel. Tam da sayışıma göre geliyor ya bunlar da. Başınıza dert olacağım yapamam beni. Dışınıza dert olacağım. Zivreler benim, günler senin. Aa, şuradaki ne arkadaşlar? Oraya ne hakikaten merak ettim. Oraya bir gidelim. Aha, araba yeri. Koş koş koş. Kendi arabamı çıkarım ben şuradan hemen. Player 2 benim kendi arabam. Aha bu arkadaşlar. Gel geri kanka. Kanka ilerlesene. Doğru, aracın canı yoktu ki. Ben ne yapacağım? Elimde demir de yok arkadaşlar. Mecbur o zaman biri spamlayacağım. Şu normal player karı getiriyor. Araçta hiçbir şey yok ki. Mecbur satın alacağız arkadaşlar. Aldım gitti. Oysa ki 50 milyon deme ne demir aldıydım. Tıklayalım, aracımıza koyalım, düzenleyelim. Tamam. %50'si düzenli artık. Bin git. Şimdi arkadaşlar buradan direkt gideceğim yer şu yolun sonu. Bu yolu ilk yeni gördüm ben. Önceden gidişimde görmedim arkadaşlar ben bu yolu. Daha doğrusu önceden gidişimde gördüm de yine. Araba sürmedim bu yolda ben. Nasıl bir yolda bilmiyorum. Evin içine bakayım. Tam bura böyle bir yer.
Burada asfalt falan vardı diye biliyorum ben. Asfalt yok mu lan burada? En son ben geldim mi vardı. Asfalt niye yok lan? Her yerimde kaşınıyor. Arkadaşlar her yerim kaşındığı için süremiyorum aracı. Geri gel be abi kendine. İnem şuna tıklam geri gelecek zaten kendine. Sağ ol kankam, devam. Şöyle bir biraz gezelim diyeceğim, ona da izin vermiyor. Bu yoldan ağrı şöyle gitsek nereye çıkacak? Merak ediyorum. Lan yanlış yere giriyorum. Aa vallahi asfalt arkadaşlar. Bakın. Asfaltta basıyorum arkadaşlar son gaza. Maksimum 50 ile falan gidiyor bu araçta. Çok yavaş. Kaplumbağa kadar bir şey arkadaşlar. Bir de arkadaşlar üstümüze şeyin düşmesi yok mu ağacın? Öyle şey de olsaymış. O ne lan? Arkadaşlar o ne üstteki? Oraya hemen gideceğim. Direkt buradan çıkarım ha oraya girmek için. Az daha ilerleyeyim de şöyle. Şuradan bir tırmanayım şöyle. Allah! Tırmansana. Tırmanamıyor mu? Sen küçük yavaş araç. Bas gaza hadi. Evet çıktı. Bari drift atma be. Vallahi geldim. Dur. Geldim. Arkamda şu an tam o yer. Aa, arkadaşlar bura. Sinirimi bozuyor araç. Adam akıllı gidemiyorum ki. Geçelim köprüden. E ne oldu şimdi? E bir bok olmadı. Ben şu yolun sonunu merak ediyorum. İn aşağı geri. Bir şey olmadı araca, devam. Var ya illa drift atacaksın ha. Gir şu asfalta. Birazdan girer arkadaşlar, bir iki dakikaya.
Böyle arkadaşlar bu Hornet adası da yani. <laughs> Zaten hastayım bir de arkadaşlar üstüne. Bazı yerlerim de kaşınıyor. O yüzden aracı düzgün süremiyorum. Bura nere şimdi kanka? Bura nere? Benzin mi alıyoruz buradan? Aç şu ışıkları bir. Benzin alabiliyor muyum bari? Dur bakayım şurada. Bir şeyler deneyeceğim. Açılıyor mu bura? Yok. Şu ne? Bu neymiş? Eşya yok satılacak kanka bende. Lan. Zombi git. Şu ne arkadaş? Allah, eve gir, vallahi eve gir. Açılıyor mu kapı? Vallahi açılıyor, gir. Ha, kapa kapıyı da. Buradan VC kısmına gir. Kapa kapıyı. Buradan şuraya aç. Bura nere ben de bilmiyorum vallahi. Kapa kapıyı. Eh. Arkadaşlar artık güvendeyiz. Biri gelirse kafasına indiririm. Musluklar çalışıyor mu gerçekten? Hiçbir şey çalışmıyormuş. Yalancılar size. Çıkıyorum ya dışarı ben. Herhalde içeri girecek de halleri yoklar. Aha, kasa yeri. Bir şey yapıyor mu bu? Yoo. Şuradan bari bir şey veriyor mu? Yoo. Lan bunlar ne işe yarıyor o zaman ben? Arka kapı nereye gidiyor? Yok. Şurada bir zombi var. O kadar diyeceğim de ben daha bir şey görmek istemiyorum arkadaşlar. Bu yerinizde nasılsa kapağını bile kapatamıyor. Bok gibi yer yapmışsınız.
Arkadaşlar o zaman bu kadardı Hornet Adası. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bye bye. Şu arabanın içine girerim de. Görüşürüz ve bye bye.